Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. üç milyon T L'ye sahip olabileceğiniz üç artı bir kendine ait bahçesi olan bağımsız girişli güzel bir villa tanıtacağım. Didim merkezde dubleks fiyatları şu anda bu fiyatlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu da zaten bir buçuk iki yıllık galiba bir villa değil mi? Tam bir buçuk iki yıl civarlarında. Ee, satıldı. Tekrardan sağlık problemlerinden dolayı tekrardan satılıyor şu anda arkadaşlar. İçerisi eşyalı. İçeriği göstereceğim. Tabii eşyalar fiyata dahil değil ama siz isterseniz e, onlar da konuşulabilir. Bahçe alanındayız. iki yüz yedi metrekare arsa üzerine kurulu iki villamız var. Ee, tabii ki villalar e, arsaları eşit bir şekilde bölüşüyor arkadaşlar. Arka bahçe alanındayız. Çok güzel bir bahçemiz var. Burası kapalı alanı. İsterseniz burayı e, camla da, yani cam mekan çalışmasıyla da kapatıp tamamen bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Zaten burada servis penceremiz var mutfaktan açılan. Onu içeride daha iyi bir şekilde göstereceğim. Burada da bir peyzaj alanımız var. Dilediğiniz gibi bir peyzaj çalışması yapabilirsiniz. Burada zeytin ağaçlarımız ekilmiş zaten. Güzel bir e, bahçe alanımız mevcut. Şu taraftan devam edelim. Girişlerimiz bu tarafta arkadaşlar. E, iki tane girişimiz var. Bir tanesi ön taraftaki villaya açılıyor. Sağdaki de buraya geliyor. Burayı dilerseniz çim çitle yükseltebilirsiniz. Ee, yan tarafını yükselttiği gibi. Tabii bu biraz düşük olmuş ama siz isterseniz seviyeyi biraz daha yükseltebilirsiniz. O tamamen tercih meselesi. Bahçe duvarı üstünde aydınlatmalarımız mevcut. Bunlar da akşam e, çok güzel bir görünüme sahip oluyor. Çok da işimize yarıyor. İçeriye girelim. Ayakkabılarımızı çıkartalım. Girerken şöyle e, sinekliğimiz de mevcut. Onu da göstermiş olayım. Villanın her e, penceresinde ve sürgülü kapısında, Fransız balkonlarında e, sinekliklerimiz mevcut. Tamamen sinekliklerimiz takılı. Bu da e, ekstra bir avantaj diyebilirim. Bir şu anda sineklik maliyetleri gayet arttı arkadaşlar. İçerisi biraz dağınık. E, şu anda ev sahibi burada olmadığı için bu şekilde, tabii ki burada olsalardı biraz daha derli toplu olurdu. E, sizler de daha iyi görmüş olurdunuz. Bu yemek masasının yeri burada değil normalde. Burada güzel bir e, koltuk takımı. Televizyonumuz sizin arkanızda kalıyor şu anda. Ölçülerini hemen aldıktan sonra biraz etrafı gösterelim salonda. üç artı bir arkadaşlar burası. E, açık mutfak, güzel bir villa. yediye şöyle buradan da alırsak ölçüleri e, yediye beş yetmiş. Çok güzel ölçülerimiz var. Güzel de bir aydınlatmamız var burada. Avizemiz de çok şık gerçekten. Gün ışığı renginde beyaz spot aydınlatmalarımız var. Çelik kapı bu tarafta. Burada bahçeye açılan bir sürgülü kapımız var. Sinekliğimiz yine var. Tamamen otomatik, tam otomatik panjur sistemimiz her pencerede ve her Fransız balkonda sürgülü kapıda mevcut. Yerler altmışa yüz yirmi seramik, açık mutfak.
Ee, güzel bir mutfağımız var. Beyaz ve antresit gri şeritleri olan güzel bir mutfak dolabı tasarımımız var. Siyah da granitimiz mevcut. L şeklinde bir mutfak, gayet de büyük bence. Bu villaya göre de gayet kullanışlı, büyük. Bir yemek masası da buraya. Galiba oradaki yemek masası bahçenin. Evet, e, villanın içinde kullanılan yemek masası bu. O bahçeye ait. Servis penceremiz burada. Kış bahçesi olarak e, adlandırdığımız yer, yani yapabileceğiniz yere buradan servis kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Yine bunun da otomatik panjuru var. Gelelim buradaki son alan. Burası. Burada bir misafir lavabomuz var. Merdiven altı bu şekilde değerlendirmiş. Sen gösterdikten sonra yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Merdivenlerimiz geniş. Rahatlıkla çıkılabiliyor. Ee, çıkarken yormuyor. Gerçekten bazı villa alan müşterilerimiz e, yaşlıları olduğu için bu konuda çok endişe ediyor. Ama burada bir sıkıntı yaşayacağınızı sevmiyorum, e, sanmıyorum. Zaten sağlam da e, korkuluklarımız mevcut. Bu katta iki tane yatak odamız, bir tane de ortak kullanım banyo lavabomuz var. Banyo lavabomuz gayet şık bir şekilde tasarlanmış. Villanın iç renkleriyle gayet uyumlu e, banyo dolaplarımız var. Büyük de geniş de bir duşakabin var. Duşakabin gerçekten geniş, kullanışlı. Orayı da gösterdikten sonra buraya doğru gelelim. Gelelim ilk yatak odasına. Bu yatak odasında çok küçük de olsa bir tane sadece bu odaya özel bir balkonumuz var. Ölçüleri de güzel, yerler laminant. Bir Fransız balkonumuz var, bir tane de normal balkon. Ee, rahat bir şekilde çift kişilik yatak odası sığmış, elbise dolabı sığmış. Ölçüleri dört ona üç on. Şöyle e, balkonda gösterirsen çok küçük, çok iyi olur. Kat kalorifer sistemi her odada mevcut. Hatta bu villada e, dikkat ettiğim konulardan bir tanesi. E, koridorlarda da, yani antre alanlarında da kalorifer sisteminin e, tesisatları mevcut. Bu da iyi bir avantaj sonuçta. Kat kalorifer sistemiyle tüm binayı ısıtmaya çalışıyoruz. Bazı yerlerde bu olmayınca sadece odalar ısınmış oluyor. Sana tuttum galiba. Şuradan alayım. Biraz çap olduğu için maalesef iki elliye, buranın ölçüleri iki elliye üç yetmiş. Güzel bir ölçüsü var. Çift kişilik yatak atılmış. Yani iki tane tek kişilik yatak atılmış. Bir elbise dolabı var. Yerler laminant. Kat kalorifer sistemi burada da var. Bir tane Fransız balkonumuz var. Onu zaten az önce gördünüz. Işıklandırması da yine aynı şekilde. Yavaş yavaş son kata doğru çıkalım. Merdiven etrafında spot led aydınlatmalarımız mevcut. Bu katta bir tane yatak odası yine. Bir ortak kullanım banyo lavabo. Aşağıdakiyle aynı e, şekilde tasarlanmış ama bunda duşakabin yok tabii ki. O istenirse yaptırılabilir. Bir tane de deniz manzaralı güzel bir terasımız var.
Gelelim evdeki son yatak odasına. Burası tek kişilik bir yatak odası olarak değerlendirilmiş. Tabii ki siz isterseniz çift kişilik yatak odası da buraya sığacaktır rahat bir şekilde. Ölçüleri de gayet ideal, güzel. dört kırka üç on. Güzel bir ölçüsü var. Bir Fransız balkonumuz var. Özellik olarak diğer yatak odalarıyla aynı e, özelliklere sahip. Çift kişilik de kullanılabilir. Gelelim son olarak terasa. Arkadaşlar bence e, Didim'de daire almaktansa böyle fiyatı uygun bir villa almak her zaman bizim için daha avantajlı. En azından böyle bir terasa sahip oluyoruz. Kendimize ait bir bahçemiz oluyor. E, ve sadece bizim kullandığımız bir bina diyebilirim. Apartmanda biliyorsunuz ki çok sıkıntılar yaşıyoruz zamanla. Yani ilk aldığımız zaman da sıkıntı olmasa da zamanla sıkıntılar çıkıyor. Güzel bir teras alanımız var. Gayet büyük. Ee, isterseniz bir pergüle çalışması yapabilirsiniz. Buradan çok güzel bir deniz manzaramız var. Sağtur plajına yaklaşık bir buçuk kilometre civarlarında bir uzaklığımız var. Ee, aracınızla bir beş dakikalık mesafe. Tabii beş dakika bile sürmeyebilir belki. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama gözle güzel görünen bir e, deniz manzaramız var. Güneş enerjisi tesisatımız var. Bu da güneş enerjisiyle suyu ısıtabiliriz. Ekstra bir elektrik masrafından kurtulmuş oluruz. Güzel bir teras alanımız var. Arkadaşlar kısa bir e, özet geçtikten sonra yavaş yavaş bitireyim. üç milyon T L'ye satılık üç artı bir kendine ait bahçesi olan, bağımsız girişi olan güzel bir villa tanıttım. Siz buna bahçe dubleksi de diyebilirsiniz. Ama bence Didim'de apartman dairesi almaktansa burayı almanızı sizlere öneririm. Güzel de bir deniz manzaramız var. Merkeze yaklaşık iki üç kilometre civarlarında, denize yaklaşık bir buçuk kilometre civarlarında çok güzel bir villa. Eğer buraya gelip yerinde ziyaret etmek isterseniz veya daha detaylı bilgi almak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.